Merhaba arkadaşlar, bu videoyu Trgala trgala.com'una çekiyorum. Bugün sizlere Diamond Digger Saga oyununda, Diamond Digger Saga oyununda arkadaşlar altın hilesini göstereceğim. Her yapışta 20 altın vermektedir. Reklamları engelledik. Trgala sayfamızı buradan beğenebilirsiniz. Ardından arkadaşlar sağ taraftan da hile menüsünden hileleri seçebilirsiniz. Burada da çalışıp çalışmadığını görebilir. Buradan da hileyi kontrol edebilirsiniz arkadaşlar. Öncelikle Chrome'dan yapıyorum. Oyunun boş kenarına sağ tıklayıp çerçeve kaynağını görüntüle diyorum. CTRL tuşuyla Fransa'nın F'si aynı anda basıyoruz arkadaşlar. CTRL F tuşuna bastıktan sonra açılan sağ üst köşedeki kutucuğa sesyon yazıp Enter'a basıyorsunuz. Hatta bir daha basın. İki tırnak arasındaki kodu alın arkadaşlar. Ardından burada sayfamızı yenileyelim. Burada sayfamızı beğenmiştik. Sağdan da Diamond Digger Saga oyununu bulalım. Gold hilesi için açalım arkadaşlar. Sesyon yerine aldığımız kodu yapıştıralım. Ben robot değilim diyelim. Ardından burada salata içeren tüm resimleri bulun demiş. Bunları bulunca doğrula diyorsunuz. Submit diyorsunuz. Sizde farklı resimler çıkabilir. Bakın 90 oldu. Ben robot değilim diyorum. Bir defa daha deneyeceğim. Pizza içerenleri seçecekmişiz. Ben seçtim. Submit butonuna bastım. 110 oldu. 20-20 yaptım. Şimdi oyunumu yeniliyorum arkadaşlar. Açılmasını bekliyorum. Evet arkadaşlar, oyunumuz açılıyor. Sayı az olabilir, 20-20 veriyor. Fakat reklamları artık engelledik. Bookex.com sitemizi LORESSİMA adına kodlamış bulunduk arkadaşlar. Şimdi ise sizlere Diamond Digger Saga oyununda King Game'in en çok oynanan oyunlarından biri olan oyuna Gold hilesi nasıl yapılır gösteriyoruz arkadaşlar. Oyun bende biraz zor açılıyor. O yüzden durduracağım arkadaşlar. Açılırken göstereceğim. Evet arkadaşlar, oyunumuz açıldı. Gördüğünüz üzere 20-20 yapmıştık. 110 oldu. Hilemiz çalışmaktadır. Trgala keyifli oyunlar diler.